Koca Kafa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepimiz bu kahramanlardan birkaçını oynamışızdır veya ismini duymuşuzdur. Aslında bu kahramanların gerçek hayatta olabileceğini hiç düşündünüz mü? Hayatımızdaki bu kahramanlara benzeyen insanlar ya da hayvanlar onların gerçek hayattaki dublörleri gibi. İşte gerçek hayatta var olan 11 kahraman. 11 numara Ahri. Oyunun orta koridor şampiyonlarından olan Ahri, insan ve tilki arasında sıkışan bir şampiyondur. Uzun menzili ve yüksek büyü hasarıyla tam bir suikastçı. Öğrenmesi zor ancak kesinlikle oynanması en eğlenceli şampiyonlardan biri. Aldatıcı güzelliği ve yüksek hareket kabiliyetiyle oyunun en yetenekli şampiyonlarından biri. En önemli özelliği pasifinin can emmesidir. Çekik gözlerini ve düz yüzünü gördüğümüzde aklımıza Koreli aktör ve model olan So Young-ko gelmektedir. Oyuncu 2010 yılında yayınlanan Kız Arkadaşım 9 Kuyruklu Tilki filminin başrol oyuncusudur. Bu fotoğrafta da ona tıpatıp benzeyen gerçek bir kişiyi görüyoruz. 10 numara Alistar. Oyunun destek şampiyonlarından olan Alistar, zaman zaman üst koridor şampiyonu olarak da tercih edilebilir. Yere vurma becerisiyle belli bir alanda bulunan tüm düşman şampiyonları havaya uçurarak takım arkadaşlarının rakibe üstün gelmesini sağlar. Yüksek can ve kalkan özelliklerini kullanarak taşıyıcının fazla hasar alarak oyundan düşmesini de engelleyebilir. İnsanla öküz arasında kalmış bu şampiyonu gördüğümüzde aklımıza Yunan mitolojisindeki Minotor gelmektedir. Bu fotoğrafta da ona tıpatıp benzeyen Yunan mitolojisine göre gerçek bir kişiyi görüyoruz. 9 numara Amumu. Oyunun orman şampiyonlarından olan Amumu, oyun başında oldukça zayıf ve mana problemi yaşamaktadır. Q skillini ve ulti tutturmak gerçekten çok zor. Biraz alıştırma yaptıktan sonra gerçekten eğlenceli bir şampiyondur. Güçlü kitle kontrolüne ve oyunun en etkili ultilerinden birine sahiptir. Doğru yerde kullanılırsa takım savaşını ve oyunu kazanmanızı sağlar. Canlı bir benzeri olmasa da bu kahramanı görünce aklımıza Mısır mumyaları gelmektedir. 8 numara Wukong. Oyunun yukarı koridorunda yüksek hasarı ve eğlenceli stiliyle oynanması keyif veren bir şampiyondur. Doğru eşya diziliminde ultisiyle çok iyi işler yapabilen bir şampiyondur. Oyunun ilerleyen dakikalarında mesafe kapatıcı özelliğiyle karşı takımın taşıyıcılarına odaklanmayı kolaylaştırabilir. Maymun görünümüyle aklımıza mitolojik karakter olan Maymun Kral Sun Wukong'u getirmektedir. Bu fotoğrafta da ona tıpatıp benzeyen Maymun Kralı görmekteyiz.
7 numara Kartuş. Oyunun orta koridorunda tercih edilen bu şampiyon fazlasıyla yetenek gücü vurmaktadır. Pasifi mana verse de harcadığı mana açığını kapatamamaktadır. Ulti menzili en yüksek şampiyonlardan olan Kartuş, ultisiyle çok uzak mesafelerden rakip oyuncuları oyundan düşürebilir. Öldükten sonra hasar vurmaya devam eden şampiyon, hayalet görüntüsüyle aklımıza Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü filmindeki Ölümlüler Ordusu'nun komutanını getirmektedir. Bu fotoğrafta da ona tıpatıp benzeyen Ölümlüler Ordusu komutanını görmekteyiz. 6 numara Cassiopeia. Oyunun orta koridor şampiyonlarından olan Cassiopeia, seviye aldıkça pasifinin hareket hızı sağladığı için ayakkabı almanıza gerek yok. En önemli özelliği zehirlemesidir. Ultisine de dikkat etmek gerek, her an sizi taşa çevirebilir. İnsan ile yılan arasında kalmış görüntüsüyle Yunan mitolojisindeki Medusa'yı aklımıza getirmektedir. Bu fotoğrafta da ona tıpatıp benzeyen Medusa'yı görmekteyiz. 5 numara Nasus. Oyunun üst koridorunda oynanan şampiyon Nasus, üst koridoru en rahat oynayan şampiyonlardan biridir. Güç sınırının olmaması oyuncuları cezbetmektedir. Bu şampiyonla yapmanız gereken tek şey düzgün Q atışı yapmaktır. Bu özellikle rakibinizin koridorda gelişmesini rahatlıkla engelleyebilirsiniz. Yeteri kadar stack biriktirmeniz durumunda oyunu taşıyabilirsiniz. Köpek kafasını gördüğümüzde aklımıza Antik Mısır mitolojisindeki ölüm ve cenaze tanrısı olan Anubis gelmektedir. Bu fotoğrafta da Nasus'a tıpatıp benzeyen Anubis'i görmekteyiz. 4 numara Lee Sin. Oyunda orman olarak tercih edilen çok hızlı bir şampiyondur. Yakalama, kaçma, duvar arkasına geçme özelliklerine sahiptir. Bu şampiyonla başarısız bir gank atmanız imkansız. Rakibe rahatlıkla psikolojik baskı kurabilmektesiniz. Oynayabilen için çok zevkli bir şampiyondur. Oyundaki hızı ve skill özellikleriyle aklımıza aktör ve dövüş sanatları uzmanı Bruce Lee'yi getirmektedir. Bu fotoğrafta da gerçek hayatta ona tıpatıp benzeyen Bruce Lee'yi görmekteyiz. 3 numara Talon. Oyunda orta koridor şampiyonu olarak tercih edilmektedir. Mesafe kapatıcı, yüksek hareket hızı ve görünmezlik şampiyonun tercih edilme sebebidir. Mana sorununu çözememeniz durumunda takıma olan katkınız ciddi derecede düşmektedir. Yetenekleri ve kostümüyle aklımıza Hasan Sabbah'ın haşhaşlarını konu alan Assassin's Creed oyunundaki suikastçileri getirmektedir. Bu fotoğrafta da onu görmektesiniz.
2 numara Renekton. Oyunun üst koridorunda tercih edilen şampiyon Renekton, üst koridorun kabadayısı olarak da bilinmektedir. Şampiyonda dikkat edilmesi gereken özellik E yeteneğidir. Çünkü gank yemeniz durumunda başka şansınız yok. Timsah ile insan arasında kalan şampiyon, aklımıza eski Mısır uygarlığındaki su tanrısı olan Sobekleri getirmektedir. Bu fotoğrafta da onlara birebir benzeyen Sobekleri görmekteyiz. 1 numara Kayle. Oyunun üst orta koridorlarında ve ormanda tercih edilen bir şampiyondur. En önemli özelliği ultisidir. Ultisini kullanarak herhangi bir takım arkadaşının 2,5-3 saniye boyunca hasar almasını engeller. Kanatları, asası ve görünümüyle aklımıza mitolojide meleklerin lideri olan Archangel gelmektedir. Bu fotoğrafta da mitolojideki Archangel'ı görmekteyiz.